Amik Ovamızın bu bereketli topraklarında çiftçilerimiz bin bir zahmetle de olsa mısır ürünü yetiştirdi. Girdi maliyetleri karşısında çiftçi zaten perişandı. Buna rağmen ürününü yetiştirebildi. Şu an limanlarımızda ithal mısır olduğunu görüyoruz. Bu çiftçilerimizi kahrediyor. İthal politikalar karşısında çiftçimizin yanında olmamız gerekli. Çünkü çiftçi bu zor şartlarında ürünü yetiştirirken hak ettiği değeri istiyor. Buradan sesleniyorum. Mısır fiyatının en az yedi lira ve üstü olması gerekiyor ki çiftçi tarıma devam etsin. Bugün Avrupa Birliği'nde mısır üretiminin düştüğünü gazetelerden okuyoruz. Ama bizler de hasattan önce fiyatını açıklamamız, desteklemeyi sağlamamız gerekiyor. Buğday da Toprak Mahsulleri Ofisi'nin dışına buğdayını verenlere bir lira destek verilemedi. Bunda da öyle bir durum olmasın. Mısır desteklensin. İthal yerine üreticimize verelim. Üreticimiz daha çok üretsin. Paramız dışarıya gitmesin diye buradan sesleniyoruz. Çiftçimizin her zaman yanında olacağız. Çiftçiyi desteklemek, üreticiyi desteklemek her Türk insanının görevidir.